İnsanlık için kara leke. Kara tarih. yirmi beş Şubat bin dokuz yüz doksan iki. Hocalı. İnsanlığın en büyük katliamlarından birine imza atan, insani trajedilerin gerçekleştiği, onlara göre ötekiler dediği, kimlik uğruna yüzlerce yıl hissedilecek kitlesel travmaları oluşturan Ermeniler, politik ideolojileri uğruna soykırım yapmayı tercih etti. Evet, o zaman imkansızlıklarımız vardı. Engellerimiz vardı. Yardım isteyen kardeşimizi yalnız bıraktırdılar. Ama şimdi güçlü Türkiye ve Can Azerbaycan kardeşliği işgal edilen toprakların geri alınmasını sağladı. Karabağ bizimdir. Karabağ Azerbaycan'dır. Hocalı şehitlerimizin ruhu şad olsun.